Merhaba arkadaşlar. Ben Sedat Tanıbalı. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün az sermaye ile 20.000 TL kazanma ihtimali var mı? Bir iş fikriyle yine sizinle birlikte karşı karşıyayız. Biliyorsunuz arkadaşlar, farklı farklı ticari faaliyetler göstermekteyim. Bunun yanı sıra da çevremde birçok iş dalı ve iş sektöründe olan dostlarımızla sürekli istişare halindeyiz. Ne yapılır, ne edilir, işte gündemdeki işlerdir, seri işler nedir? Biraz bu işlere merakımız olduğundan dolayı araştırıyoruz. Bugün size bahsedeceğim konu arkadaşlar, akü alım satım. Yapmanız gereken tek şey kirası ucuz bir dükkan, ama bu dükkan E5 veya yan yol veya günlük böyle binlerce arabanın geçebileceği bir yol güzergahında olması gerekiyor. Bu dükkan bulunabilir. Nasıl bulunur? Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Mesela bir tavuk döner dükkan açacaksanız sizin yapmanız gereken işlek bir caddede dükkan bulmanız. Bu dükkanda bulması biraz zordur ama siz arabalara hitap ettiğiniz için böyle bir dükkan bulma olanınız yüksektir. Bunun yanına ileriye dönük bir de lastik yaparsın, aksesuar, modifiye gibi süs eşyaları satarsın. Gelelim kar oranına. Her marka ve her bütçeye uygun akü olacak. Anlaştığınız şirket 5 ay sonra ödeme alıyor ya da malı veresiye veriyor. Bu da kendi müşterisine her türlü kolaylığı sağlıyor. Aslında sermayesiz bir iş diyebiliriz. Senin yapabileceğin bir dükkan tutacaksın. Güzel bir raf yapacaksın. Aküler kaç para? Hep bütün akülerden beşer tane olsa kaç para? 10 milyar. 5 milyar ana parasını verirsin. 5 milyar da bekletirsin. Çünkü bu işin kuralı bu. Aküde kar oranı nedir? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. En kötü aküde ortalama 200 TL kar karıyor. Günlük 5 tane satıldığını varsayarsak bu da günlüğü 1 bin lira gelir. Ayda yapar 30 bin lira. Hadi biz ayda 30 bin lira toplamayalım. Ayda 15 bin lira toplayalım. 5 bin lira bizim masrafımız olsun. 10 bin lira. Hadi 10 lira masrafımız olsun. 20 bin lira.
Bunda çevre genişliği de çok önemli. Bunun yanı sıra bir de arkadaşlar reklam. Facebook'tu, Let's Go'suydu, Sahibi.com'uydu, çıkmasıydı. 200 milyondan tut, 200 milyondan tut, 700 liraya kadar her marka akü olacak. Bu tabii ki ayrı bir konu. Benim şu an birkaç yerde gördüğüm mesela var yol kenarında. Ne zaman geçsem kapısının önünde bir tane araç var. Günde 3 akü verdiğini varsayarsak 600 lira. Yani 200 liradan kar ettiğini düşürürsek 600 lira. Çünkü şu an en dandik markadan 200 lira kadar bir para kalıyormuş. 200, 300, bazı akülerde 400. Tabi bunun yanı sıra elektrikli araçların da aküsü. Mesela engelli araçların arabasının aküsü dolusa bu tabii ki ayrı bir reklam ve ayrı bir iş olanağını da sağlayacaktır. Çünkü sadece araç aküsü değil, elektrikli skuterlara kadar tüm aküleri elinde mevcut tutarsan bu senin her zaman kazancına kazanç katacaktır. İleriye dönük de yapabileceğim bazı şeyler de tabii ki var. Bugün 30-40 tane akü koyarsın. Yarın bunun yanına aksesuar gibi bir şey. Yahut da bir patlak şu an 40 liraya tamiri var. Günlük 10 tane araç patlağı yapsan 400 lira. Ya bugün 4 tane daha akü satsan 800 lira, 1200 lira. Dünyada ölmeyecek 3 meslek vardır. Gıda, tekstil ve araba ile ilgili olabilecek her şey. Çünkü şu an arabasız ev yok. Hatta aksine bazı evlerde 2-3 araba olan arkadaşlarımız ve dostlarımız da var. Ortalama bir akü bir yılda ömrünü tamamladığını varsayarsak bir araç muhakkak yeni bir aküye sahip olması gerekiyor. Şimdi bazı arkadaşlarımızın bütçeleri uzun olduğu, yani bütçeleri olmadığı için bu tarz akü dükkanlarından çıkma akü veya markası bilinmedik akü alıyor. Şimdi bir arkadaşımız buradan ta 35 kilometre ileriye giderek bir akü aldı. Dedim lan bin tane akücü varken dedim niye oraya gittin dedim. Ya abi dedi oradaki aküler 500-550 lira fiyat çekti. Ben işte bilmem marka 300 liraya aldım, 2 yıl garantili. Ya şimdi bizim bu aküyü toptan veren bir arkadaşım var. Onu aradım. Dedim ki bu akü dedim toptan kaç para? Benim arkadaşım dedim 300 almış. İyi almış abi. Toptan dedi 120 ile 150 arası biz bu aküyü toptan satıyoruz. Bunun yanında burada akü de alım satım da size kar. Şimdi yenisini veriyorsun, eskisini alıyorsun. Ekstradan o da bir par. O da bir para. Sen kalkıp ilan da koyarsın. Dersin ki arkadaşlar eski bitik kullanılmamış aküler 150 liraya alınır. Sen zaten o boş aküyü de 200 liraya satıyorsun. 50 lira. Ha 100 liraya alırsın 100 lira. Arkadaşlar benim dilimin döndüğü kadarıyla size söylediğim, anlattığım güzel ticari bir iş fikri.
Yapılabilir mi? Yapılabilir. Araştırın, sorun, soruşturun. Bunda önemli olan araçların bol olduğu bir yer. Bugün bir E5 kenarında böyle bir dükkan açsanız, ben bugün mesela görsem aklıma yerleştiririm. Ne zaman aküm, yani akülük bir durum olduğu zaman orada olurum. Büyük bir broşür 200 milyona 70 amper akü, 300 lira şu akü, 400 lira şu akü, 500 lira şu akü, 600 lira şu akü. Ne olur? Aklıma, beynime, zekama yerleşir. Ne zaman akü lazım olursa o dükkanın kapısını çalarım. Hele ki piyasadan da ucuz olduğunu düşünürsek. Diğer videolarda görüşmek üzere. Az sermayeyle ortalama 20 bin lira kazanabileceğiniz bir iş fikriydi. Hepinize görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ olun.